Allah Allah. Bu ne aksilik ya? Acaba burası mıydı? Neresi acaba?
Aman Allah'ım, bu ne tesadüf. Ayhan, seni gidi kaçak seni. Kaç kaç bakalım.
Ne kaçması ya? Kaçtığımız göçtüğümüz yok. Buradayız işte.
İçeride olduğunu biliyordum, duymuştum zaten. Çıktığına da çok sevindim.
Çok sağ olun. Çok teşekkürler. Çok anlayışlısın gerçekten. Gel oturalım bir yerde. Çay ya da kahve içeriz. Biraz laflarız. Ne dersiniz?
Tabii ki, neden olmasın?
Buyur otur. Seni görmek gerçekten çok güzel. Buyur otur. Hoş geldin. Ben teşekkür ederim canım benim.
Teşekkür ediyorum. Sana olan hislerimi ve duygularımı biliyorsun.
İyi güzel de birbirimize biraz daha zaman tanısak olmaz mı? Hem ben önümü halen göremiyorum.
Yine kaçamak cevaplar her zamanki gibi. Hiç değişmemiş. Ben senin niyetini biliyorum. Yine anahtarın peşindesin. Bir de tabii ki Emine'nin peşindesin. Benden hiçbir şey kaçmaz. Bir kadın gördüğünüzde hemen gevşiyorsunuz. Benden söylemesi. Senin sonunu hiç iyi görmüyorum. Bu anahtar sana ölüm getirecek.
Sen beni yanlış anladın. Benim bu yaştan sonra ne anahtarla ne de hiç yüzünü görmediğim, tanımadığım Emine Hanım'la işim olmaz zaten. Hem Emine Hanım yurt dışı görmüş. Zengin ve sosyete ve tabii ki sosyal medyada. Emine Hanım bizim gibilere zaten papuç bırakmaz, yüz vermez.
Olsun. Ben sana yine de güvenmiyorum. Huylu huyundan vazgeçmez. Hem anahtara hem de Emine'ye sahip olacaksın. Ben senin ne olduğunu biliyorum ama hadi neyse.
Herkes anahtarın bende olduğunu sanıyor. Herkes. Neyse yine görüşürüz. Ara beni ara sıra. Seni görmek gerçekten güzeldi. Hoşça kal. Yine görüşürüz. Hoşça kal.
Güle güle. Ben senin ne olduğunu biliyorum da hadi neyse.